Merhabalar, bugün sizler için Thermomix'le çıtır baget ekmek nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu videodaki asıl amacım Thermomix'in kullanımıyla ilgili satın almak isteyenler bu videoyu mutlaka izlesin. Şimdi kısaca tarifime geçiyorum. Bunun için un, su, tuz ve kuru mayaya ihtiyacımız var. Evet, öncelikle yoğurma kaseme suyumu ilave ettim ve kuru mayamı. Suyu ılık koymanıza gerek yok. Ee, Thermomix kendi ayarlıyor. Zaten size adım adım söylüyor ne yapmanız gerektiğini. otuz yedi dereceye getirecek. Mayanın en sevdiği derece. Şimdi unumu ekliyorum. Yaklaşık sanırsam dört su bardağı un istedi. Yani dört yüz otuz gram galiba. Tekrar bakmam lazım tarifi. Özellikle bardak ölçüsüyle göstermek istedim ve biraz da sakarlık ettim her zamanki gibi. Son olarak da tuzum var, onu da ilave ediyorum ve yoğurma ayarında ma- makinem şimdi güzelce hamuru pürüzsüz bir şekilde yoğuracak. Bu arada yoğurma derken e, aynen bir fırıncının ekmek hamuru yoğurduğu gibi bir ekmek hamuru yoğuruyor. Yani hamurları gerçekten pürüzsüz bir şekilde hazırlıyor tarife göre. Şimdi yağladığım kaseme hamurumu aktarıyorum. Onu da size adım adım söylüyor zaten. Şimdi kasemi göstereyim size. Epeyce bir hamur kalıntısı var. O hamuru da şimdi turbo ayarı sayesinde ıı, halledeceğiz. Çünkü bıçak turbo ayarında epeyce hızlı ıı, dönüyor ve o kalan hamurları kenara doğru ıı, sıçratıyor diyeyim. Gördüğünüz gibi çok daha iyi bir durumda ve kalan hamurumu spatulamla çok rahat bir şekilde ıı, kasemden kazıyabiliyorum. Şimdi kasemde kalan diğer hamur kalıntılarını da ön yıkama programı sayesinde temizleyeceğim. Yani kaseme en az bir litre su ekledim ve bir damla deterjan. Onu da şimdi ön yıkama programıyla hamur ayarında temizleteceğim. Şimdi hamurum hazır zaten. Onu bir saat dinlenmeye alacağım. Evet, kasemizi de güzelce yıkadı. Ben tekrar bir elimle süngerle veya fırçayla da yapabilirsiniz. Temizledim, duruladım, kuruladım ve tertemiz bir kasem oldu. Şimdi burada sizlere adım adım göstermek istedim. Yani bir tek yapıp da göstermeyle olmuyor. Bir de ekranı görün istedim. Burada dediğim gibi adım adım size ölçüyü, işte ne yapmanız gerekiyor, fırını ne zaman açmanız gerekiyor, dinlenme süreleri, yani her şeyi söylüyor. Gerçekten Yani Thermomix'i kullanamıyorum diyenleri gerçekten anlayamam. Çünkü gerçekten çok basit bir kullanımı var ve çok pratik ve gerçekten şimdiye kadar denediğim tarifler her zaman tuttu ve her zaman çok lezzetli oldu. Yani gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Bu arada hızlı hızlı geçiyorum. Siz dilerseniz e, stop'a basıp e, okuyun, öyle devam edin videoya. Evet, şimdi hamurum yaklaşık iki misli büyüklüğüne geldi gördüğünüz gibi. Şimdi tezgahıma e, un serpiyorum güzelce ve hamurumu üç adet bezeye ayıracağım. Evet, bezelere ayırdıktan sonra elimle hafifçe bastırarak yayvan bir şekilde hamurlarımı açıyorum ve e, kıvıracağım içe doğru rulo yapar gibi ve tekrar e, dinlenmeye alacağım yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar. Şimdi ikinci tura geldi sıra. Hamurlarım yaklaşık on beş dakika dinlendikten sonra tekrar hafifçe parmak uçlarımla bastırıyorum ve tekrar kıvırıyorum aynı yöne ve bu sefer e, dikiş kısmına dikiş kısmını birleştiriyorum gördüğünüz gibi, e, pişirirken patlamaması için. Hepsini aynı şekilde hazırlayacağım. Ben pişirmek için baget tepsisi kullandım. Eğer elinizde yoksa normal tepside de güzel bir şekilde pişirebilirsiniz. Bunun bile püf noktasını size Thermomix söylüyor. Etrafına pişirme kağıdı yerleştiriyorsunuz buruşuk bir halde ki baget ekmeğin şekli bozulmaması için, yani destek sağlıyor o pişirme kağıdı. Evet, şimdi tepsime aktardım dikkatlice ve tekrar bir yirmi dakika dinlenmeye aldım. Evet, ve üzerine un serpiyorum daha güzel rustik bir görüntüsü olsun diye.
Hamuruma tepsi mayası verirken fırınımı önceden ısıtıyorum. Alt üst ayar iki yüz elli derece ve altına da e, fırına dayanıklı bir kabın içerisine su koyarak fırınımı ısıtıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şimdi dinlenen hamuruma e, jilet darbesi vuruyorum veyahut da çok keskin bir bıçağınız varsa bıçakla da darbe atabilirsiniz. Fırınıma gönderiyorum. Yaklaşık bir on yedi on sekiz dakika sürüyor pişmesi. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi de kızarmış. Birazdan tadımda görüşürüz. Çıtırlığı kendi kulağınızla duyun. Tadı da muazzam oldu. Umarım bu, e, video Thermomix almak isteyenler için faydalı bir video olmuştur. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.